Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies Stars!
The Cry Babies Yetenek Şovu.
Pekala, galaksinin en yetenekli çocuğu kim olacak? Evet değerli dostlarım, bu gece bütün gökyüzü yıldızlarla dolacak. Hepiniz ikinci yetenekli Cry Babies yarışması finaline hoş geldiniz. Şimdi bu bölümümüzde yeni bir şey var. Bu yıl evden oylama yapacaksınız.
Koş, hadi başlıyor.
Bir sonraki yıldız kim olacak? Finalistlerle tanışalım. Connie, bizim harika aşçımız. Dreamy, kimse onun gibi kayak yapamaz. Daisy, yeni popüler şarkısıyla. Ve son olarak da Hannah, bize sürpriz yeteneğini gösterecek.
Sürpriz mi? Bundan bahsetmemiştin.
Bu bir sürpriz. Ben üstümü değiştireyim. Yeni yeteneğimi keşfetmeye hazır mısınız?
Ne olabilir ki? Peki ya benimkinden daha iyiyse? Vay, astronot musun?
Hı hı.
Kazanmak için ne yapacaksın? Başka gezegene mi gideceksin?
Daisy haklı. Bu bir yetenek değil.
Beni sahnede gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
Çok güzel bir kostüm.
Değil mi?
Yetenek yarışmasının ikinci ayağını kim kazanacak? Her şey sizin elinizde. Oy verin. Çünkü en çok oy olan kazanacak. Hadi arkadaşlar, şimdi ilk gösterimize geçelim. Ve en tatlısına. Başarılar Connie.
Bugünkü cupcake'lere bayılacaksınız. Çünkü içleri çilek şerbetiyle dolu. Ha! Aa. Denemek ister misiniz? <laughs>
Nefis olmuş. Ne yetenek ama. Tıpkı sıradaki gösterimiz gibi. Hadi bakalım Dreamy. Bize yeni yeteneğini göster.
Vay, Dreamy gerçekten yetenekli bir arkadaş. Oy vereceğim.
Vay, ne başarılı bir gösteri. Şimdiki finalistimiz daha iyisini yapabilir mi? Pop kraliçesini alkışlayalım. Daisy!
Wherever you go, try to never forget to do what you love and always be yourself. Everyone is special, everyone is great. So always be happy for your friend's success. Become anything, anyone you want to be.
O çok yetenekli. Ona oy verelim.
The most important thing is to believe in yourself.
<laughs> Ve son finalistimiz. Gecenin sürprizi. Çok heyecanlıyım. <gasps> Hena!
Nefesimi 2 saniyeden fazla tutabiliyorum.
Ha?
Ne yapıyor böyle? Ama hasta olacak.
Nefesini uzun süre tutabiliyor. Ben bunu yapamam.
Ve şimdi top böceği inişi.
Tamam, anladık artık.
Aa hayır, başka şeyler de var. Astronot yeteneğimin pek çok yeteneği var. Aa, tüm yeteneğimi göstermek istemiştim.
Endişelenme Ena. Yeteneğin o kadar fazla özel ki kimse onu anlayamıyor.
Belki astronot olmak bir yetenek değildir.
Tabii ki öyle. Beni anlamıyorsun. Kimse beni anlamıyor.
Aa. Şenlik ateşi bir şey söylemeye çalışıyor. Gel Nia, gidip ne olduğuna bakalım. Ama önce sen.
Connie, Dreamy ve Daisy en çok puan alan arkadaşlar oldu. Bakalım Star Baby kim olacak?
Bir gün astronot olacağım. Yeteneğimi gösterip o yıldız kadar çok parlayacağım. Şunun gibi. Ah, yıldızlar bile bana güvenmiyor.
Ne? Nasıl olur? Bu daha önce hiç olmamıştı. Tarihimizde ilk defa 3 kişi baş başa kaldı.
Yıldızlar!
Evet Ena, biliyorum. Yıldızız.
Hayır, gökteki yıldızlar. Sönüyorlar.
Olamaz. Gökyüzü tüm yıldızlarını kaybetti. Sanırım Planeteer'da bir şeyler oluyor.
Devam edecek.
Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry babies.
Bir önceki bölümde.
Galaksinin en yetenekli Crybaby'si kim olacak?
Yeni yeteneğime hazır mısınız?
Vay, astronot mu? Tamam, anladık artık.
Bir gün astronot olacağım. Yeteneğimi gösterip o yıldız kadar çok parlayacağım. Gökteki yıldızlar. Sönüyorlar.
Sanırım Planeteer'da bir şeyler oluyor.
Yıldızlar nerede? Nereye gittiler?
Yıldızlara ne oldu?
Yıldızlar geri gelmezse yatma zamanı olduğunu nasıl anlayacağız?
Ne yapacağız?
Sessizlik. Arkadaşlar, hepinizi buraya çağırdım çünkü evren tehlike içinde. Bütün yıldızlar kayboldu.
Neden artık parlamıyorlar? Eridiler mi?
Hı?
Belki pilleri bitmiştir.
Çok yetenekli arkadaşlardan oluşan bir ekibin neler olduğunu öğrenmek için Planeteer'a girmesi lazım. Yıldızları kaybedemeyiz.
Planeteer.
Bu benim astronot olma fırsatım.
Ne kadar uzaktaydı?
Ben giderim.
Yiyecekler var mı?
Acaba
İyiler mi, yeşiller mi, çilek gibi mi kokuyorlar?
Biz gidiyoruz.
Evet.
Evet. Evet, yaşasın.
Yeteneklerimizi gösterebiliriz. Ben herkese şarkı söylerim.
Ben leziz cupcake'ler yaparım.
Ben de bütün gezegende kayak yaparım.
Wendy'nin roketiyle gideceksiniz ama birinin onu uçurması gerek. Cesur bir Crybabies'in. Astronot olacak güçte birinin. Hena, bize lazımsın. Bu görev için çok iyi bir yeteneğim var.
Ha? Benim mi? <laughs> Şimdi hemen uyumalıyız ve iyice dinlenmeliyiz. Size gösterecek çok şeyim var. Yarın sabah ilk iş eğitime başlıyoruz. Astronotlar kalkın bakalım.
Ama hala karanlık.
Uzayda ne gece ne gündüz olur galiba. Hadi eğitime. Uzaya gitmek istiyorsan
Çok çalışmayı kabullenmelisin.
Çok çalışmayı kabullenmelisin.
koşun bakalım.
Oh.
Uzayda yer çekimi yoktur. O yüzden böyle uçuşacağız. Arkadaşlar biraz stil sahibi olun. <laughs>
Onu ben de yaparım. Dönüşlerde çok iyiyimdir. Ah, ah.
Çok fazla açma. Bu test için uygun.
Endişelenme, yapabilirsin. Çalıştığımız gibi atlamalısın. Top böceği inişi. Evet, en önemli eğitimi tamamladın.
Dikkat edin, geliyorum. Ha.
Dreamy, top böceği inişi yapman gerekiyor.
Bu hiç işe yaramayacak.
Yapabilirsin. Konsantre ol. Top böceği ol.
Hı, hı, hı,
<laughs> Çok iyi.
hı.
Başardın.
Başardın.
Açıkçası astronot olmak göründüğünden daha zormuş.
Evet, haklıymışsın Ena. Astronot olmak için çok yetenek gerekiyor.
Neredeyse yemek yapmak için olduğu kadar.
<laughs> Eğitiminiz neredeyse bitti. Çok kısa zamanda uzaya gideceğiz.
Hey! Uzay kocaman bir yer değil miydi? Ya kaybolursak? Biz küçüğüz.
Ama biz astronot ve çok yetenekli Crybabies'leriz. Başaramayacağımız hiçbir şey yok. Uzak da olsa, biraz zor da olsa birlikte başaracağız.
Sen öyle diyorsan.
Peki hepimizin gitmesi gerekli mi?
Vazgeçmiyorsunuz değil mi? Biraz dinlenin. Öğleden sonra Wendy'nin roketinde buluşuruz. Planeteer'ın bize ihtiyacı var.
Astronot arkadaşlar nerede? Hala gelmediler.
Endişelenmeyin arkadaşlar. Gelecekler.
Ya fikirlerini değiştirdilerse? Sonsuza dek yıldızsız mı kalacağız?
İşte geliyorlar.
Sonunda astronot Cry Babies'ler burada. Onlar yıldızları kurtaracaklar.
Başarılar arkadaşlar. Gittiğinizde benim için Prenses Ayla'ya selam söyleyin.
Artık bütün dünya rahat edebilir. Planet Tear'a ulaşıp yıldızları yakacağız.
Hemen döneceğiz.
Ne oldu? Siz de mi gelmek istiyorsunuz? Çok isteriz ama size uygun astronot elbisesi yok.
Bu tehlikeli olur. Hiç üzülmeyin. Size Planet Tear'dan bir taş getiririz.
Cry Babies'ler için küçük bir adım ama Magic Tears dünyası için büyük bir adım olacak. 3, 2, 1.
Devam edecek.